Yeni bir vlogtan herkese selamlar. Ben Seray. Kanalıma hoş geldiniz. Yazlığa geldim ve on gün boyunca yazlıkta kalacağım. Yazlıkta on gün boyunca benimle birlikte olacaksınız. Şimdi de dün geldiğimiz için yorgunuz. O yüzden bugün denize gitmek istemedik ama bir çıkalım gezelim istedik. O yüzden hazırlanıyorum. Birlikte hazırlanıyoruz. Şöyle kombinimi göstereyim, giyip geleyim. Boyundan askılı bir bluz var. Bunu giyeceğim üstüme. Böyle beyaz bir kot şortum var. Bunun altına da bunu giyeceğim. Üstüm gözüküyor ama altım gözükmüyor. Onu aynada göstereceğim sonrasında. Şimdi hızlıca makyajıma geçiyorum. Şimdi makyajımdan önce saçımı yapacağım. Saçımı topladıktan sonra şöyle bir wax var. Marka göndermişti. Çok teşekkür ederim tekrardan. Bunu saçınızı topladıktan sonra o dağınık görüntüsünü yok etmek için kullanıyorsunuz. Böyle saçınıza sürüyorsunuz. Saç fırçamı da evde unutmuşken e, bunu şimdi birlikte deneyeceğiz. Şimdi saçımı güzelce topladım. Şu stikle pürüzsüz bir görüntü elde etmeye çalışacağız. Sonrasında şuradaki at kuyruğumu şu şekilde doluyorum.
Nasıl oldu? Bence çok güzel yaptık. Şimdi hızlıca makyaj yapıyorum çünkü evdekileri çok bekletmek istemiyorum. Konuşarak yapmayacağım makyajı, çok hızlı bir şekilde yapıp bitireceğim. Çok güzel yıldız kolyem var. Sadece bunu takacağım, zaten bu yeterli olur. Parfüm olarak da bunu sıktım.
Öyle diyorlar.
Aha annem. Şimdi eve geldik biraz gezdikten sonra. Akşam yemeği yedikten sonra tekrar çıkacağız. Ee, ve akşama da hazırlanacağım. Böyle çıkmak istemiyorum. Daha sonra hemen göstereceğim. Değil mi?
Evet.
Asosyal gibi davranma, kameraya bak. Kombinim.
Ne? Neyi?
Kombinim nasıldı?
Çok iyi.
Güzel miydi?
Perfect.
Ne kadar?
Çok.
Yüzde?
Bir milyon.
Evet. Bir şey diyeceğim, şu anda çok komik gözüküyor olabilir. Sabitleyicileri var ya, onun renkli olanını alıp denemek istedim. En açık rengini aldım. Şu an <laughs> çok mu koyu? Makyajımı bitirdikten sonra buna karar verelim. Yani ya ben alışkın değilim, saç, yani kaşlarım seyrek ya benim. Bu kadar dolu dolu gözükmesine ya da olmadı yani.
Biraz bol allık sürersem alışabilirim. Bence dudak kombosunu yaptıktan sonra oturacak bu. Rimelimi sürüp geliyorum. Dudak kombosunu da yapıp görelim. Biraz garip. Kaşlarım çok koyu mu oldu yoksa yüzüme çok mu iyi oturdu? Seçeneğim yok. En açık rengi buydu zaten. Bir de bunun bir koyusu var. Bilmiyorum. Sizce? Böyle baktıkça herhalde alışırım diye düşünüyorum. Makyajım nasıl oldu? Bu dudak kombosunu. Saçımı da bu arada sabah güzel yapamadım. Çünkü fırçam yoktu, gitti. Şöyle bir fırça aldım. Saçım güzel olsun diye. Baksanıza jilet gibi oldu.